Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu sefer Brawl Stars oynuyoruz. Kanalımıza 85 bin like istiyorum. İnternet bağlantısı çekmiyor şu an. Evet arkadaşlar, döndük şimdi. Arkadaşlar, şimdi oyuna girdik. O Dynamite ay demişim. Hold. Hop hop hop. Hop. Arkadaşlar, ultimi kurmak istiyorum ama internet bağlantısı çekmiyor. Arkadaşlar, döndük şimdi. İnternet çekiyormuş. Of ve ultiyi atıyorum. Bam. Gelin buraya. Ne? Arkadaşlar, şu an çok çılgın bir şey. Kapışma. Hop hop. Hop hop. At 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 at. Hadi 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 hadi. Oh be, iyi ultisi varmış. Oyaladı ultisi onu. Arkadaşlar. Uf be. Ya ne gitti bu ya? Ultim boşa gitti. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar, şu an bombamı attım. Evet arkadaşlar, döndük şimdi.